iki bin on üç Umutsuz Records, Stüdyo Kayıt, Caz, Caz, Cazgın Müzik. Yeter artık, ben bunaldım, usandım be anneciğim. Her günüm aynı yalanlar, geçmiyor bu günlerim. Yine sana yazıyorum, tükenmiyor sözlerim. Çektiğim bu maddelerle görmez oldu gözlerim. Benim yarınım kayboldu, her günümde bekleyiş. Bu yüzüm benim inan ki hiç mutluluk görmemiş. Bırakmam demişti bana, oysa ki hiç sevmemiş. Bir rüyaydın evet, sen de uyandığımda bitmiş. Bu gece sus beni dinle, yazıyorum dertleri. Ne yapsam olmuyor anne, silemiyorum kahpeyi. Yıllarım geçti seninle, çözemedim ben seni. Haydi yoluna bak kızım, dönme lan bana geri. Gecelerce sana yazdım, tükenmez bu kalemim. Üç kapak ve sonrasında başlayan hayallerim. Bu gece öldüm ben de lan, yeter artık sevgilim. Sıkıldım ben bu şehirden, yeter artık giderim.
Ellerin ellerime, gözlerin gözlerime, alıştım her şeyine. Sensiz gelecek yılları yaşayamam sevdalım. Sevdalım beni de götür ne olursun. Sevdalım gitme, sebebim olursun. Sevdalım beni de götür ne olursun. Sevdalım gitme, sebebim olursun.
Yeah. Dalgaya düşmüşüm bugün, her dumanda bir resim. Hayalinle konuşur oldum, bu benim tek tesellim. Sıkacağım bu beynime, ben var silahta bir mermim. Yeter gelmeyin üstüme, bugün bitmişim. Hatıranla yanar oldum, her gecemde boğuldum. Çektiğim bu dumanlarla gülmeyi ben unuttum. Her gecemde bir olay ve nedense paket oldum. Gencecik bir fidandım lan, sen hayattan soğuttun. Gözlerim kör olmuş yine, yetmedi mi çektiğim? İnat uğruna sattın, sen mutlusundur eminim. Sana yazmaktan usanmayacak benim ellerim. Benimle olmasan bile sen benim her şeyimsin. Umutlarım tükendi benim, dönmemi bekleme. Anlatıyorum gerçekleri, biraz sus beni dinle. Her gecemde giriyorum Azrail'e tribe. Bataklığın en dibindeyim, kurtar beni anne. Kendimi tutamıyorum harbiden bu kafayla. Göz atlarım mosmor olmuş, dava açıyor sana. Patlıyorum ben yine lan, dokunmayın siz bana. Kalmışım yalnız başıma dört duvarlı odamda. Yaşlar damlıyor gözümden ben sana anlatırken. Ellerim donardı benim o yağmurda beklerken. Ben değildim, olamadım hiçbir zaman terk eden. Tertemiz bir genç vardı lan, şimdi ise kin döken.
Ellerin ellerime, gözlerin gözlerime, Alıştım her şeyine. Sensiz gelecek yılları yaşayamam sevdalım. Sevdalım beni de götür ne olursun. Sevdalım gitme, sebebim olursun. Sevdalım beni de götür ne olursun. Sevdalım gitme, sebebim olursun.